Arkadaşlar, ben Serdar İnce. Benden istemişsiniz e, bedava Robux veya Robux kazanma yollarını göster diye. Ben de bugün sizlere bedava Robux kazanma yöntemlerini göstereceğim. Bunlar yalan değil. Gerçekten Robux veriyorlar. Bu arada Roblox'ta Robux hilesi diye bir şey yok. Zaten varsa da yapmayın. Yaparsanız hesabınız komple banlanabilir. O yüzden e, hile yapmanızı tercih etmiyorum. E, bazılarından da Robux istiyorlar bazı arkadaşlar. İstemeyin. Çünkü vermezler. Verirlerse de şifrenizi falan isterler. Hesabınızı çalarlar. Onun için yapmayın ama ben size bugün gerçekten kazanabileceğiniz yerleri göstereceğim. İlk olarak Google'a R B L X nokta city yazarsanız ekrana ilk çıkana girin. Sonra buradan Start Earning deyin. Buradan kendi kullanıcı adınızı girerek giriş yapabilirsiniz. Benim Roblox ismim bu arada S R D N C yirmi yedi yirmi yedi. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran çıkacaktır karşınıza. Şunu şöyle çekeyim görünsün. Heh. Benim şu anda mevcut Robux'um yedi buçukmuş. Roblox yani e, Roblox'taki değil. Bu sitedeki Robux'um yedi buçukmuş. Roblox'ta on altı Robux'um var şu anda. Buraya geldikten sonra burada anketler var bir sürü. Bunları yaparak Robux kazanabilirsiniz. Böyle devam edelim. Devam edelim. Hı. Bunları yaparak e, kazanabilirsiniz Robux'u. Sonra bunları yaptınız. Robux'unuzu kazandınız. Sonra buraya geliyorsunuz. Hmm, buradan kullanacaksınız. Heh, dur. Bir dakika, niye olmadı? Burası değil mi? Yanlış mı girdik? Ha, redeem, kullan. Hı. Buraya geldikten sonra buraya ne kadar Robux'unuz varsa o kadarı gireceksiniz ama en az beş Robux. beş Robux deyip buradan redeem Robux diyeceksiniz ama ben biriktireceğim. Şu anda çekmeyeceğim. Bunu ilk başta yapamazsınız. En az bir anket yapmanız gerek bunun için. Yoksa size Robux falan vermez. Promo kod kısmı da var burada. Promo kod girerek de buradan Robux kazanabilirsiniz. Bakın buradan mesela Discord'larına kay-, e, joinlerseniz, kaydolursanız size Robux vereceğini söylüyor. Buradan ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Dolsun. Hı. Sonra buraya da kodu giriyorsunuz. Redeem diyorsunuz. Eğer kod doğruysa size Robux'u veriyor. İlk yolumuz buydu arkadaşlar. İkinciyi gösterelim.
İkinci yolumuz ise Kiwi Points'ten kazanmak. Kiwi Points e, şu ana kadar en çok Robux veren site olarak geçiyor. Buna da bir giriş yapalım bakalım öyle mi? E-mail veya şifre istiyor. Neden? Hesabımı çalacaksınız. O zaman girip geleyim. Giriş yaptım ve geldim. Ee, arkadaşlar buraya geldim. Ben buraya hiç girmedim. Hiç kazanmaya çalışmadım. Ben hiç kazanmadım buradan. Bur bu da aynıdır büyük ihtimalle. Earn points diyorsunuz. Bütün seçenekler ve buradan anketler yaparak Facebook, Instagram, Twitter ve YouTube aboneliği yaparak da kazanabilir misiniz? Buradaki anketleri de yaparak kazanabilirsiniz. Bunda da aynı şey varmış arkadaşlar. Baktım az önce. Bunda da en az bir anket yapmanız gerekiyor. Kod kullanacaksanız veya Robux çekecekseniz en az beş Robux'unuz olması gerekiyor. Üçüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, bu seferki bir uygulama, internet sitesi değil. Google Play'e gelip e, buradan Google Play ana Play ödüllü anketler yazıyorsunuz. Heh, çıktı zaten. Ben bunu önceden indirmiştim. Buraya giriyorsunuz. Açılsın. Heh. Buradan ilk baş e, size anketler yaptırarak para kazandırıyor. Bu gerçek para. Bunlarla Robux alıyor, alabiliyorsunuz. Benim şu anda otuz sekiz kuruşum birikmiş. Ama bu, e, bunu ben pek tercih etmem ama gerçekten işe yarıyor. Bunlarla kırk, elli, yüz, altmış Robux alabilirsiniz. İlk ankette asla size para vermez ama diğer anketlerde para verir. Bana ilkinde on sekiz kuruş, diğerinde ise kaç kuruş vermiş? Bir dakika, açılmıyor bu. Heh, ödül geçmişi. Heh, zaten iki anket yapmışım. Birinde on sekiz, birinde de yirmi vermiş. Toplamda otuz sekiz kuruşum olmuş. Rob-, Roblox'ta Robux almak için de en az kırk sekiz, kırk, e, kaç sentti? Sent bakın, T L değil. kırk dokuz herhalde, tam hatırlamıyorum. kırk dokuz sentiniz olması gerek. Bu niye giriş yapmıyor? Allah Allah. Neyse, dondu herhalde, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük Robux böyleydi. Bu arada size bir duyurum var. Eğer elli veya altmış aboneye gelirsek ben de Robux çekilişleri yapacağım. Ee, en az beş Robux'tan başlayacağız vermeye. Bugünlük bu kadardı. Ne tür videolar istediğinizi, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.